Ara burning. Bir dakika. O sinek mi? Oha, şerefsiz. Özel silahımı etkili hale getirmeliyim o zaman. İşte kendisi burada. Tek elle öldürmek zor olacak ama yapacağım bunu. <clears throat> Oha. Uf. Ah. Selam liseler, odama hoş geldiniz. Şu an silmem gereken bir tavan var ama bunu o videoyu çektikten sonra yaparım. Ah. Oh. Kendimi yakından görmek ilginç. Neyse. Evet, telefonumun ne markası olduğunu da görmüş oldunuz. Şöyle uzaktan çekeyim de yüzüm de gözüksün. Tam ortasına kaldım. Şu an yani odamın görmediğiniz yeri kalmadı aslında. Çok büyük bir yer değil. Ama güzel yani, odanın yarısından fazlası yatak olduğu için. Neyse, e, sadece odamı göstereceğim. Evin geri kalanını göstermeyeceğim. Yani eğer çok isterseniz belki, belki düşünürüm. Abi bu videoda size sadece odamı gösterecektim de çok <laughs> çok ilginç şeyler göstermeye başladım. O yüzden daha kötü yere gitmeden oda turuna başlayalım. Dediğim gibi odam küçük, o yüzden çok fazla bir şey beklemeyin. Burada yerde olan şeyler vardı kalorifere attım o kadar dağınık gözükmesin diye. Gerçi o kalmış yine yerde. Artık yani orada, orada dur, orada kulaklıklarım var. Ee, bu yatak dediğim gibi odanın çoğunu bu kaplıyor. İyi de kötü de keşke hareket ettirebilsek. Ama şöyle bir şey var. Bu aynalar sadece ayna değil, tahmin edebileceğiniz gibi. Dolap. Şöyle biraz açayım. Woo, yeter o kadar. Yani iki tarafta da işte kıyafetlerim falan var. Ee, burası odanın camı. Bayağı büyük yani e, camı. Ama açmıyorum. Yani birincisi ses geliyor. İkincisi evet, monitörlerim burada. Güneş de tam arkasına geliyor. Dolayısıyla monitörlerim parlıyor. Bu genelde kapalı oluyor. Bazen çok e, sıcaktan geberecek olursam açıyorum artık. Hani zorunda kaldığım için, ama onun dışında açmıyorum. Ee, hemen yatağın şurasında bilgisayarım var işte. Bilgisayarım burada duruyor. Kablolar biraz çılgın. Şurada internet kablosu falan var. Arkada tonlarca kablo var ama e, geçen seferkine göre çok daha rahatım. Çalışma masam bu arada, eğer şey videomu izlediyseniz, e, ekipmanları gösterdiğim vlog videosunu izlediyseniz aynı çalışma masası. Üstü vardı arttırırlarsanız onu çıkardım. PlayStation dördüm burada, Capture Card'ım burada, e, PlayStation üçüm de burada. Yeni birkaç ekipman da aldım artık. Yeni bir webcam'im var. yüz seksen p. Hatta yakından göstereyim. Yani öğrenmeye çalışıyorum falan, ayarlarını kullanmaya çalışıyorum. Heh, yüz seksen işte Advent'miş. İngiltere'den almıştım da e, C D ile yüklemem gerekiyordu. Bir program vardı. Neden yüklemiyordum? Çünkü bakarsanız burada bu benim bilgisayarım ve hiçbir yerinde C D-ROM göremiyorsunuz. Çünkü C D-ROM yok. Artık var. Hatta çok güzel abi. E, U S B C D-ROM'lar varmış. Bunu öğrendim ben. Gayet güzel dizaynı falan, şu elmas dizaynı benim bayağı hoşuma gitti. E, işe yarıyor. Yani sırf webcam için değil. E, şu oyun için de gerek. Ah, ah. Bu oyun için de lazımdı.
Yani bu oyunu da almak istemiyordum. Gerçekten almak istemiyordum. Ama bu ay başka çıkacak oyun yoktu, o yüzden aldım. Ya kısacası hiçbir beklentim yoktu oyundan. Ve söylemem gerekirse yine de beni hayal kırıklığına uğratmayı başardı. Gerçekten çok sıkıcı. Ve anlamadığım şey, bu oyunu oynayan herkes çok beğeniyor oyunu. yedi sekiz veriyor falan. Ben ilk on dakikasını oynamaya çalıştım. Hı-hı. Gerçekten de dedikleri gibi. Kısacası size şöyle diyeyim. Human Revolution ama daha iyisi. Yani siz de benim gibi Human Revolution'dan fazla hoşlanmadıysanız bu oyunu almanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bunu da sevmeyeceksiniz ama Human Revolution'ı sevdiyseniz bunu iki kat daha fazla seveceksiniz. Buyurun. Abi bazı insanlar az önce o on saniyelik şey var ya, onun için tonlarca para alıyorlar ya, lanet olsun. <laughs> Abi odamı gösteriyorum, siyaset neyse. Ee, her yeri gösterdim herhalde. Gösterdim. Bir de evin tamamını göstersem yani bu beş dakika değil yirmi dakika falan olacak. Bazılarınız yorumda şimdi Kerem abi yirmi dakikada olsa izleriz, sen yeter ki at. Lütfen kalp koy, kalbi boş ver bana koy falan. O tip şeyler diyecek ama kaçınılmaz o, neyse. Ah, evet, o bu odam işte. Evi göstermeyeceğim tamamını, zaten gösterecek bir şey yok. Büyük ihtimalle isteyenleriniz olacak. Ee, kesin bir şey demeyeyim ama hala şöyle diyeyim, karar vermedim evin tamamını göstermeyeyim göstermez miyim diye. Ee, belki hoşuma giderse hadi göstereyim dersem gelir. Bilmiyorum. Hani siz istiyor musunuz diye de sormak istemiyorum çünkü sekiz yüz kişi istiyorum falan diyecek. Hani cevabı şimdiden bildiğim için öyle. Neyse, İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.